Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hayvana dönüşme modu nasıl yüklenir, yani nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Ama ilk önce emeğimin karşılığında abone olup like atıp bir de bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bunu bir arkadaşımızın isteği üzerine çekiyorum. Ama ilk önce Mod Addons for Minecraft, bunu indirmeniz lazım arkadaşlar. Ve buraya Morph yazıyoruz. Ben şuraya bir nokta koymuşum. Ve burada çıkanlardan birazcık aşağı iniyoruz. Ve burada Morph Plus Addon V4 var. Arkadaşlar, onu yükleyeceğiz. Reklam çıktı. Reklamı atlayıp geliyorum. Video devam edecek. Arkadaşlar, reklamı geçtim. Şimdi kura basıyoruz. Arkadaşlar. Ve buradaki çarpıya basıyoruz ve Open Minecraft to Import Now diyor. Buradan Open Game diyoruz. Minecraft'ın üzerine tıklıyoruz. Ve açılıyor. Ben bunu size nasıl kullanılabileceğini de göstereceğim. Çünkü bu öyle kullanmak için bir eşya gerektirilmiyor. Özel bir hareket gerektiriyor. Ve ayarlara gelip Morph Plus V4 içeri aktarılamadı. Kopya paketi saplandı falan diyor. Kopya paketi saplandı falan. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Arkadaşlar, kopya paketi saplandı diyor da yani benim daha önceden yüklemiştim ben. Onun için diyor. Ve buradan beta'da oynayına tıklıyoruz. Sizde muhtemelen bunu yazmıyordur. Çünkü ben en son sürümde oynuyorum. Hemen dünyamızı oluşturalım. Arkadaşlar. Ve bunda Minecraft'ın en son sürümünü benim gibi oynuyorsanız işte yeni eklenen Happy Ghast gibi kişiler yok. Onu söylemiş olayım. Arkadaşlar. Ya yeni eklenen canlıları oynayamıyorsunuz yani. Evet, onları birebir yani taklit edebilirsiniz görünüşleri olmasa da. Taklit edilmesi en kolay olan da Happy Ghast. Zaten alev çaktırmayan bir Ghast'ın yüzü aynı şekilde. Ve dünyamız oluşturuluyor. Burada bir yazı çıkacak. Eğilip zıplayınca böyle bir şey geliyor. Ve tıklayınca da böyle bir menü bizi karşılıyor. Bir kere daha tıkladık. Zombi, Husk, Drowned gibi burada bir sürü canlılar var. Arkadaşlar, ben <clears throat> şöyle trollerler ya işte. Genelde bunu kişi köpek olur. Köpeğe dönüşeceğim. Ya da Iron Golem'e dönüşeyim.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönüşüyoruz ama pek kolumuzu kaldıramıyoruz. Yani o da var. <clears throat> Ve eğer hayatta kalma modunda da bu işe yarıyor ama hayatta kalma modunda o canları tek tek öldürmemiz gerekiyor. Ve hayatta kalma modunda da canımız arttı. Vurduğumuz canları çok uzağa uçuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Geri dönüşmek için de bir dakika, benim bir mob öldürmem lazım. Bazı moblar yok, tamamdır. Yaratıcı moda geçeceğim. Arkadaşlar. Onu ilk başta yapmamız gerekiyordu. Burada kendinize dönüşmek için de geçti o. Mesela Kadir 115. 5 böyle yapınca da dönüşürüz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.